Kaşığı.
Salatasına da koyabilir. Mesela salatasına zeytinyağı dökmüştür. Ama üzerine bir yemek kaşığı kabak çekirdeği yağı da kullanabilir. Yani sadece kabak çekirdeği yağı kullanacak diye değil. Mesela iyi huylu prostat büyümesi olan erkekler için kabak çekirdeği yağı bulunmaz bir nimettir. Avusturyalılar, Almanlar, işte İsviçreliler bunu çok iyi bilir. Onlar da Kürbiskernöl denir buna. Kürbis kabak, kabak çekirdeği yağı çok faydalı. İyi huylu prostat büyümesine karşı da önleyici bir gücü var. Hatta alerjiye karşı da direnç kazandırıyor vücuda. Kabak çekirdeği yağı ama soğuk pres olacak. Şimdi böyle çifte kavrulmuş filan kabak çekirdekleri var. Kavrulmayacak. Kavrulduğu an siz kimyasını değiştiriyorsunuz.
Değiştirmiş oluyoruz değil mi?
Evet.
Peki hocam şeyi sürecek ardıç yağını hanımefendi.
Ardıç yağını